İstanbul'un bazı caddeleri FETÖ'nün piçleri yıldıramaz bizleri sloganlarıyla inledi. Sloganın adresi İyi Parti. Konuyu bilmeyenler için tekrar edeyim. MHP İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın ortaya attığı bir iddia vardı. İddiaya göre İyi Parti, HDP ve Cumhuriyet Halk Partisi yeni anayasa üzerine kapalı kapılar ardında anlaşmışlar. Ümit Özdağ'ın bunu açıklamasından sonra Kızılca kıyamet koptu İyi Parti'de. Meral Akşener inkar etti etmesine ama kim inanır ki? İyi Partililer soluğu İstanbul İl Başkanlığı'nda aldı. Atmış oldukları bu sloganla bildiğin İstanbul'u inlettiler. Hani bizde bir söz var. Yazın yediğin hurmalar, kışın bilmiyorum nereni tırmalar diye var ya. Tam da bunun gibi. Siz kapalı kapılar ardında bu şeyi yaparsanız milleti bu şekilde karşınıza alırsınız. Dün bunu izlerken düşündüm ya, dedim ki acaba yani bir koltuk için değer mi? Vallahi kendime yakıştıramadım. Yani ben bir koltuk için bu kadar aşağılanmayı göze alamam. Aşağılanmaktaki kastım, Meral Akşener daha önce çok farklı bir konumdaydı. Yıllar önce İçişleri Bakanlığı yapmış, Tansu Çiller'in yol arkadaşıydı. Sonra Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yol arkadaşlığı yapıp AK Parti'yi kurdular. Sonra oradan Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Devlet Bahçeli'den sonra ismi partinin başı için anılan bir şahsiyet. Dişi kurt Asena diyorlardı. Ülküdaşları onu el üstünde tutuyordu. Girmiş olduğu her mekanda sloganlarla karşılanıyordu. Birden Meral Akşener farklı bir kimliğe büründü. Ülkeye hizmet etme adına yollara çıktı. MHP'de bazı isimleri de koparıp yanına alıp gidip kendisine yeni bir parti kurdu. Sebep? İnanın sorsanız sebebini o bile bilmiyor. Yani hizmet yapmak istiyorsanız alın size lider Devlet Bahçeli. Parti mi istiyorsunuz? Alın size yılların Milliyetçi Hareket Partisi. Sağlam bir duruş mu istiyorsunuz? Alın size ülkücüler. Daha ne istiyorsunuz? Kaldı ki Devlet Bahçeli Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş olduğu destekle zaten iktidarın net olmasa da dolaylı yollardan ortağı konumunda. Bir dediği iki edilmeyen bir kişi. Devlet Bahçeli eksik gedikleri de zaten Recep Tayyip Erdoğan'a yaptırıyor. Burada sıkıntı var diyor. Recep Tayyip Erdoğan da söylemlerini dikkate alıyor. Bunun için koltuğa gerek yok ki. Devlet Bahçeli koltuk da istemedi. Ama bugün geriye dönüp baktığında İyi Parti'de kendini milliyetçi olarak anlatan, yığınla dost olarak bildiğimiz milletvekili var. Değer vermiş olduğumuz kişilikler var. Ve bu kişiliklerin hepsi bugün itibariyle Meral Akşener yüzünden zan altında bırakılmışlardır. Kulağımıza gelen bilgilere göre Meral Akşener kendi yol arkadaşlarıyla da bu süreci paylaşmamış. Üzerinde öylesine geçtiğimiz şey çok korkunç bir şey. HDP ile beraber sen bir Türkiye Cumhuriyeti için anayasa düzenliyorsun. Yani ne yazacaksın orada? İşte Cumhurbaşkanı Meral Akşener, Onu kabul ettik. Yeni anayasa kitapçığında PKK'yı nereye koyacaksın? Terör örgütleri için ne diyeceksin? Kürtlerin ısrarlı bir şekilde kullanmak istediği bir dil var. Acaba Türkiye iki dilden mi oluşacak? PKK'nın paçavrası, bayrak dediği şey nerede dalgalanacak? Özellik istiyorlar. Türkiye bölecekler mi? Yani o anayasanın içeriğini bilmiyoruz. Ancak tahmin edebiliyorsun tabii. Bununla ilgili de sağduyulu İYİ Partili ve kendisini ülkücü olarak gören, HDP'nin yanında kendisini görmeyen insanların tepkisi çok sert oldu. Sadece koltuğunu terk eden Meral Akşener değil. Mesela Ahmet Davutoğlu da koltuğunu terk etti. Geçenlerde bir ileti paylaşmış. Kürtçe. Ya Ahmet Bey, yani birisinin onlarla Kürtçe konuşması meselesi değil ki. Ali Babacan mesela. Ya yılların devlet bakanı, dünya televizyonlarının randevu almak için sıraya girdiği bir kişi. Dün bir baktım ki randevu almak için YouTuber var ya, bilirsinizdir, Çingen Arif. Onun kanalında boy göstermeye başladı. İçim acıdı vallahi ya, üzüldüm yani. Ya bir koltuk merakı yüzünden niye insanlar bu kadar kılıktan kılığa giriyor? Parti kurmak neden bu kadar heves konusu olmuş? Yani hepiniz Türkiye'ye hizmet etmek için uğraşıyorsunuz. Ve bunu da bizim inanmamızı falan mı bekliyorsun? Mesela Muharrem İnce de yola çıktık, parti kurmaya çalışıyor. Onun gerekçesi var ve gerekçesinde yerden göğe kadar haklı. İlaveten Mustafa Sarıgül de geldi, parti kurmaya çalışıyor. Ben çok gereksiz buldum. Ya tamam, sen belli başlı bir şeyler yapmak istiyorsun. Al sana Muharrem İnce parti kurmuş. Amacı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına oynamamasını içine sindiremiyor. Sol cenahtaki bir kişi olarak diyor ki ben çıkacağım, bir parti kuracağım ve Cumhurbaşkanlığına aday olacağım. Bu tarafta parti kuran insanlar Cumhurbaşkanlığına aday olmuyorlar. Ben adayım diyor ama %1-2 ile nasıl olacak? Son günlerde ortaya çıkan bu parti kurma sevdalısından dolayı da bir de anketleri var. Maazallah, maazallah. Anketlerde işte Mustafa Sarıgül diyor ki biz ilk çıktığımızda %6,5 falan. Muharrem İnce diyor ki %51,1. Ahmet Davutoğlu tek başımıza geliyoruz diyor. Efendime söyleyeyim, İYİ Parti'de Meral Akşener bu kadar sıkıntının arasında 14-15 bandında dönüyoruz diyor. Ya Allah'ım akıl fikir versin. Bunların hesapladığı oy oranları %200'e falan tekabül ediyor. Ama anketler bile patlıyor bu noktada. İşte %51 Muharrem İnce. Tamam, anladık. %15 Meral Akşener, İyi Parti. Etti mi sana %66? Ahmet Davutoğlu zaten zıpkın gibi, o tamam biziz diyor yani tek başına. Cumhuriyet Halk Partisi ısrarla diyor ki benim oy oranım %24-25. Hadi onu da koyduk. Etti sana %90. HDP'nin de %10. AK Parti nerede? AK Parti diye parti yok ki.
Hiç olmadı. Milliyetçi Hareket Partisi o zaten bitik. Geriye dönüyoruz. Bu taraftakiler de diyor ki işte AK Parti'nin oy oranı %40 bandında gidiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı nereden bakarsanız bak bütün anketlerde %51, %52 çıkıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde oy oranı var. Bizim Temel amca da diyor ben %1 alacağım. Yani %200'e falan tekabül ediyor. En babasını da Kemal Kılıçdaroğlu aradan çıkıp söylüyor. Cumhurbaşkanlığına aday değil ama sürekli meydan okuyor. Ben hazırım diyor, buyurun gel. Hiçbir yere aday değil. Sadece milletvekili adayı. Ama o ısrarlı bir şekilde seçim istiyor. Diğer partilerin hiçbirisi seçim istemiyor. Hepsi barajı geçmiş, hepsi iktidar ama diyorlar ki yok seçim olmaz. Cumhurbaşkanı da hiç bunlarla oralı olmuyor. Yani kendi hallerine bırakmış herhalde. Hal böyle olunca da toplum olarak da bizim kafamız karışıyor zannediyorlar. Ama bizim kafamızın karıştığı yok. Bir sokağa inin millet neler söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da yazmışlar, Muharrem İnce'yi de yazmışlar, Ali Babacan'ı, Ahmet Davutoğlu'nu, Mustafa Sarıgül'ü hepsini tek tek not etmişler. Kime ne oy vereceklerini biliyorlar. Ve emin olun 2023 senesinde her zamanki gibi bunlar yine ters düz olur, ortaya çıkarlar. 2024'e geldiğimizde göreceksiniz. Tekrar erken seçim isteyecektir. Hadi buyurun seçim yapalım. Yani yenilen pehlivan güreşe doymaz derler ya, bunların örneği de bu. İyi Parti'ye tekrar dönecek olursak bir koltuk için bu hallere düşen, kendini bu konuma düşüren Meral Akşener'e gerçekten acıdım yani. Yani biz uzaktan yakından belli başlı şeyler söylüyorduk. İşte FETÖ bağlantısı, iddialar havada uçuşuyordu. Biz dediğimiz zaman ismimiz Yalaka'ya çıkmıştı. Ama dün gördük ki İyi Partililer bizi çek eden sloganlar attılar. Dediler ki FETÖ'nün piçleri yıldıramaz bizleri. Ben de bu sözle videoma son veriyorum. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.